Evet, ekstremum noktaları mutlak maksimum, mutlak minimum, yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını kapsayan noktalara denir. Ekstremum noktalarının çeşitlerini aşağıdaki grafikte inceleyeceğiz. İnelim aşağıya. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı nokta var grafik üstünde. A noktasına bakarsak A noktası bir mutlak max, mutlak minimum noktasıdır. Çünkü bu fonksiyonun A B kapalı aralığında bundan daha küçük bir e, değer yoktur. O sebeple bu da mutlak minimum noktasıdır. Sonra C noktasına bakıyoruz. C noktası türevin sıfır olduğu bir noktadır. Yani buradan gelmiş, artmış, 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 sıfıra dayanmış, sonra azalmamış fark ettiyseniz şu D noktasındaki gibi. Ne yapmış? Sıfıra geldikten sonra tekrar artmış. Bu bir ne çukur noktasıdır ne tepe noktasıdır. O yüzden bu bir maksimum veya minimum noktası da değildir. Türevi sıfırdır. Burada türev f türev c eşittir sıfırdır ama bu bir tepe veya çukur noktası değildir. İşte bu yüzden bir önceki videoda size söylemiştim. Türevin sıfır olması demek o noktanın illa bir minimum veya bir maksimum noktası olmasını gerektirmez. Bu bir kritik noktadır ama maksimum veya minimum değildir. D'ye geçecek olursak D noktası bir yerel maksimum noktasıdır. Niye yerel? Çünkü bulunduğu bölgede, mesela şu bölgeye bakarsanız veya daha geniş bir bölgede kendisinden daha büyük bir nokta yoktur. Ama maksimum, mutlak maksimumda değildir. Çünkü burada bir mutlak maksimum noktası mevcut. O yüzden buraya da yazalım. F türev D eşittir sıfır yerel maksimum. Evet, sonra burada da bir yerel minimum var. Burada da F türev E eşittir sıfır. Evet, maksimum minimum noktası olduğunu nereden biliyoruz peki bunların? Yer... Çünkü demiştim hani türevin sıfır olması size göstermez. Hem türeve bakacaksınız, hem türev sıfır olacak. Bu birinci şart. İkinci şart da e, Bu noktadan önceki herhangi bir noktanın, mesela şu nokta olabilir, türevi pozitif. Bu noktadan sonraki bir noktanın da türevi negatifse bu bir yerel maksimumdur. Aynı şekilde türevi sıfıra eşit ve önceki bir nokta, mesela burası negatif, burasının türevi negatif ve burasının türevi pozitifse bu da bir yerel minimumdur. Yerel maksimumun ve yerel minimumun yani üç tane şartı var anlayacağınız. Türev, başlangıçta türevler sıfır olacak. O noktadan önceki herhangi bir noktanın türevi pozitif, sonrakinin de negatif olacak. Minimum içinde tam tersi negatif, sonra da pozitif olacak türevlere. Evet, burada bir F'de bir maksimum var. Mutlak maksimum. Yalnız dikkat ederseniz burası e, türevi sıfır olan bir nokta değil. Daha doğrusu burası türevlenebilir bir nokta değil. Burası süreklilik arz eden bir nokta ama türevi yok, türevlenebilir değil. Çünkü bu noktaya gelirken aldığınız türevler burada aynen devam etmiyor. Bu iki türev sağdan ve soldan yaklaştığınız zaman türevlere birbirine eşit olmaz. Burası da son değerimiz zaten B değeri. E, uç noktalar. Bu A ve B noktaları, bunlara uç nokta denir. Bu uç noktada da bir yerel minimum var. Yerel minimum. Ama e, bir tepe veya çukur noktası değil. Sadece bir yerel minimum noktası. Mutlak minimum da değil kesinlikle. Çünkü ondan daha küçüğü var. Sadece şu bulunduğu bölgede ondan daha küçüğü olmadığı için bu da bir yerel minimum noktasıdır. Gelelim ekstremum noktalarının bulunabileceği yerlere. bir. F türev sıfır olduğu iç noktalarda, evet, bulunabilir. F türev değerinin tanımlı olmadığı iç noktalarda, burada kastedilen nokta bu. iki ile kastedilen. F'in tanım kümesinin uç noktalarında, uç noktayla kastedilen de e, A ile B noktaları. Bunlar uç noktalar. Fonksiyonun sınırları. Buralara bakmak gerekiyor. Bir fonksiyonun tanım kümesindeki bir iç nokta f türevinin sıfır veya tanımsız olduğu durumda f fonksiyonunun kritik noktasıdır. Evet. Burada kastettiği kritik nokta tanımı f türev a'yı sıfır yapan noktalara kritik nokta denir. Bu durumda burada C bir kritik noktadır, D bir kritik noktadır, E bir kritik noktadır. Fakat C bir ne yerel maksimum ne de yerel minimum noktasıdır. Dikkat edilmesi gereken bir detay bu da.
Bu kısımda bir f fonksiyonunun tanım kümesindeki bir iç nokta, f türevinin sıfır veya tanımsız olduğu durumda f fonksiyonunun kritik noktasıdır demişim. Ama e, yukarıdaki grafikte kritik noktayı sadece f'in türevini sıfır yapan noktalar olarak isimlendirmişim. Yani burada şey sadece D ve E noktası, şey C, D, E noktalarını kritik nokta olarak söyledim. Burada F noktası da bir kritik noktadır. Çünkü türevi tanımsız yapmaktadır. Bu noktada türev tanımsızdır. O yüzden burası da bir kritik noktadır arkadaşlar. Bunu düzeltmek istedim. Mutlak ekstremumlar nasıl bulunur? Yani maksimum ve minimum değerler, mutlak maksimum ve minimum değerler nasıl bulunur? Bütün kritik ve uç noktalarda f fonksiyonu hesapla, hesaplanır. Bu değerlerin en büyüğü ve en küçüğü alınır. Misal f x eşittir x kare fonksiyonunun eksi iki bir aralığındaki mutlak maksimum ve minimum değerlerini bulunuz. Evet, öncelikle f türev pardon f eksi iki için bir deneyelim. F eksi iki için eksi ikinin karesi eşittir dört elde ettik. F bir için birin karesinden bir elde ettik. Kritik noktalara bakıyoruz. F türev x eşittir sıfır yapan noktalar nelerdir? F'in türevi nedir? X karenin türevi iki x'tir. Bunu sıfır yapan noktalar da x eşittir sıfır noktalarıdır. Şimdi x eşittir sıfır noktası bir kritik nokta olduğuna göre bu noktayı yerine koyaraktan f fonksiyonunda nasıl bir mertebeye sahip onu bulmak gerekiyor. Yani f sıfır bakalım gerçekten bir mutlak maksimum mu yoksa sadece bir yerel maksimum olmakla mı veya yerel minimum olmakla mı yetinecek bir nokta. sıfır yerine koyduğumuz zaman sıfır elde ediyoruz. Bu durumda şu yorumu yapıyoruz. X eşittir eksi iki noktası mutlak maksimum, x eşittir sıfır noktası ise bir mutlak minimum noktasıdır. Çünkü burada biz uç noktalara baktık. Burada ise ekstremum şey kritik noktalara baktık. Kritik noktalarda f fonksiyonundan sıfır elde ettik. Ve dörtte bir de sıfırdan büyük olduğuna göre demek ki x eşittir sıfır noktası mutlak minimum. dört de en büyük sayı olarak bulundu. O yüzden de eksi iki noktası mutlak maksimum. Bunun da grafiğini çizmeye çalışırsak şunu elde ederiz. Böyle bir şeye tekabül edecek.
Burası eksi iki noktası. Burası bir noktası. Burada bire, burada dört. Burada da sıfır. Evet. Y eşittir x kare parabolünün eksi ikiye bir kapalı aralığındaki ekstremum noktalarını böylece sıfır ve eksi iki olarak bulmuş olduk. Şimdi burada sıfır noktasının bir hmm, çukur noktası olduğunu nasıl biliriz? Türevini aldığımızda ne bulmuştuk? F türev x eşittir iki x bulmuştuk. Sıfırdan önceki bir noktayı verdiğiniz zaman, mesela eksi bir verdiğiniz zaman türevde eksi iki elde edersiniz ki bu da sıfırdan küçüktür. Demek ki burada türev negatiftir. Yani böyledir. F türev bir verirseniz iki elde edersiniz. Bu da sıfır büyüktür. Yani burada pozitiftir. Negatif pozitif yan yana getirirseniz burada bir vadi oluştuğunu, yani bunun bu karakterde bir fonksiyon olacağını tahmin edebilirsiniz. Sonuç olarak bu bir çukur fonksiyonudur. Yani çukur, çukura benzer o aralıkta. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhtemelen bir soru çözümü videosu çekeceğim. Hoşça kalın.